Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümde buraya taşınacağımız söyle önceki bölümde. Abi aslında üstte de çıkabilir mi? Oo, hayır hayır hayır. Çok korktum. Abi, o yapraklar az önce yok oldu mu yoksa bana mı öyle geliyor? Yok ya, bana öyle geliyor. Güzel bir zemini çektikten sonra hızlıca malzemelerimizi yapalım ve koyalım. Ki bu fırsat kaçmaz, kaçamaz. Çok iyiyiz. Şu şekilde bir tık daha yukarı olursa mis çok güzel olacak. Bir de aşağı su yeri yapacağım. Çıkarken merdivenden çıkarız, inerken de suya atlarız. 2 dakika merdiven inecek halimiz yok. Aslında direkt suyla da yapabilirim de. Olmaz. Bence çok zor gözüküyor diyeceğim de. İyi gözüküyor. Bak adamıza baksanıza. Bir de burada koskocaman ağaç yetişti. Bu ağacı ne zaman yetiştirdik haberim yok ama bu ağaç çok işimize yaradı. Yani beleş tahta. Yok. Bu ne ilk gün evi gibi oldu. Biraz daha arkaya. Aa, fidan biz böyle böyle evimizi büyütebiliriz. Onu alacağım da ben nasıl merdiven yapsam? Yok şu. Tam şu. Geleceğim. Tamam mı?
Şu şekilde. Olmadı. Bence çok iyi. Bakın bir test ettik. Test edeyim merdivenleri. Oğlum aşırı iyi lan. Bak çıkmasına da bakak. Geldin. Hop hop. Görüyor musun? Çok basit abi çıkması da. Evimizi yaptık bence okey. Ev güzel oldu bence. Şu deliğe gerek yok bence artık. Bir şey hissetmem lazım, evet. Tam da düşündüğüm gibi olmuyor, geç vermiyor. Odalarım aşağı gidiyor. Sonuçta bizde çok var. Şimdi bence bu bize diğerinden daha büyük avantaj sağlayacak. Orada da olmayacağız. Bütün eşyalarımı oraya bırakacağım. Buraya bırakayım hatta bütün eşyalarımı. Ama 4 tane sandığım varmış. Çok güzel, çok güzel, aşırı güzel. Şöyle şu sandığı koyalım. Bütün eşyalarımı şimdi rastgele koyacağım.
Sadece su kovası dursun. MLG yapmayı deneyeceğim. Umarım yapabilirim. Sonsuz suyumuz var ama olsun. Aa, ölümsüzlük totemini de elimden çekeyim lan. Ölümsüzlük totemi de gider. Aa, bak beynim daha yeni çalışıyor, görüyor musun? Ölüm hazır ama bir şey olmaz öyle. Durun bir. Şimdi bizim ev neredeydi? Çok karmaşık. Ya arkadaşlar ben neyim gördünüz mü? Zorlandım ama. Şimdi şu ilk başta madenleri. Burada crafting yerim olacaktı benim de, evet crafting yerim. Altın blok. Blok blok blok. Bir dakika lütfen bir sakin olalım da. Görün. 4 altın nemiz var. Demir var mı hiç ya? Demire çok ihtiyacım var. Bak bence yemekleri alalım bir. Yemekleri bir aşağıya dizeyim. Her şeyi şu aşağıya dizek yemek. Saman balyası da yemeklere giriyor. Şöyle dürbünü de alalım. Başka da işim yukarıda işimize yarayacak bir şey göremiyorum. Şu işimize yarar, şu işimize yarar bir tek. Bir de yünler yarar. Daha da göremiyorum işinize yarayacak. Bir de şunu alayım. Şimdi buradakiler dursun. Burayı yedek erzak yeri yaparız. Altın bloğu alalım bir tek. Bakak sandığı almam lazım. Ay ben sizi yormayayım, hemen yapayım şey yapayım. Arkadaşlar daha evi bitirdim. Dışarı çıktım. Daha bu kadar şey doldu. Şimdi gidiyorum hızlıca.
Bu elmas havuza kullanabilirim herhalde.
Creeper var ya.
Burada 20 elmasa kaç tane
Hayır geç, pis son bir kılıcım da yok ki.
Bekle daha 20 tane var. 15, 16, 17, 18. Abi 20 tane elmas var. Ama bir dakika var. Ben bunu aldım. Tamamdır. 19, tamam bak. 20 tane çıkardım. Bakalım bana kaç tane geliyor arkadaşlar. Tamam, şimdi yukarı doğru çıkıyorum. Tamam, şimdi yukarı çıktım. 22 tane elmasım var ve keyifle bakabilirim şu anda. Şimdi burada ikinci adamı değerlendireceğiz. Çünkü 6 tane adam ikinci hayatta değerlendireceğiz. Arkadaşlar burada ikinci hayat benim hoşuma gitti. Şu an bir şey yaparım. 20 elmasa bayağı bir şey alırım. Mantıklı. Daha da bir sürü var ama elmasım yok. Bunlar da Mustafa geldim. Oğlum ticaret edeceğiz. Aha bir dakika, Mustafa burada. Bak Süleyman Usta da burada. Niye açıldı lan burası? Ha tamam, geldi. Çok güzel. Oo, markete bak lan. Bunlar doruk. Eyvah eyvah. Eyvah, hoş geldin. Tamam tamam tamam.
Hmm.
Tamam tamam.
Abi bir dakika.
Tamam olur.
Düştüm.
Tamam olur. Sıkıntı yok. Al.
Düştüm aşağı düştüm. Her şeyim gitti.
Sen ne yapıyorsun?
Her şeyim gitti.
Tamam, geriye 11 tane elmasım kaldı.
Sandıkları ağzına kadar doldurdum şaka gibi.
Attım hocam, 5 tane elmas attım. Attım attım, 5 tane attım. Arkada birisi var. Arkaya bakın, arkaya bakın. Şuradaki Golden Apple'ı çaldım çaktırmadan. Tamam, kimse görmedi. Sıkıntı yok. Gel sen de. Abi gördüm deme. Gördüm deme.
Ay elmas kılıç yok. Elması yukarı koyduk.
Bak kimse çok gördü galiba. Onun çok biraz sıkıntı. 6 elmas attım.
Aşırı korktum.
Kaç tane geliyor yeter arkadaşlar. Direkt direkt ver. Hiçbir şey alayım. Direkt ver. Ne kadar geliyor?
Abi yıllık resmen sonsuzluk yemeğim gitti.
Lan totem ver totem. Ha, ver ver ver. Bir tane mi geldi ya? Ha, oo adam. Oo adam.
Bak burayı komple boşalttım ben. Tamam mı?
Güzel. Güzel. Güzel öldürdü de. Aslında ben bir şey öldüreceğim. O öldüreceğim çünkü adam orada bir şey gördü.
Patates 34'ten. Neyse dur ben halledeyim yine. Arkadaşlar MLG yapmaya çalıştım.
Lan ne diyor?
Öldüm.
İşte berbat oldu.
Su kovası elimde.
Gördüğünü anlayamadılar herhalde.
Ama hala çiftin içinde su var. Ben anlamadım.
Evet. Buraları komple kapatın komple ya. Kapatma değil. Bunlar benim anlaşıldı. Bunlar herkes böyle bana söylüyor.
Patates ekecektim. Patates GG oldu.
Tamam ben o zaman bunların yanına ben
Aşağı düştü.
Sen ben de yanına geliyorum.
O yüzden ekecek başka bir şey bulmam lazım.
Ya, ne yapıyor bunlar, ne yapıyor?
Olmaz.
Şu an bunlar ne yaptığını anlamadım. Oha ne biçim geliyor? Ben de
Şeker kamışı karın doyurmaz.
Bunlara ben mi açıyorum? Ben sürekli ben de açıyorum ben bunu.
Hayır.
O zaman ben de burada değerlendireyim. Bak Her şey elmas yerden geçiyorum galiba.
Aa, pancar. Güzel.
Gel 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 gel.
Bu da güzel. Bunu da toprak ihtiyacımız.
Abi.
Ben oraya gideyim.
Şu an inanılmaz bir
Ve buraya küçük bir şey yaptım. Ben yaptım. Meğer ki pancar bu şekilde ekilmiyormuş. Arkadaşlar bugün MLG yapıyoruz. Hoppa. Öldüm. Ne dedim ben? Abi gidip eşyalarımı almam lazım. Abi, siz nesiniz lan? Ham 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 ham. Beyler bir dakika. Abi şimdi ben de onlara oklayacağım. Arbalet vardı. Yok artık yok. Şurada bir yerde ok. Aa, kemiğim varmış lan benim gerçi. <clears throat> Diğer bölümde farmımı büyüteceğim ve sonsuz yemek kaynağına ulaştıktan sonra burada tam tamına 5 dakika kasıldıktan sonra buradaki YouTuber olarak kendim, dur hayır, bazı YouTuber'lar. Hayır. Neyse görüşürüz. Bye.